Bolluk ve bereket. Sonsuz kaynak benim içimdedir ve ben onu harekete geçiriyorum. Bolluk ve bereket içindeyim. Bütün ihtiyaçlarımı rahatlıkla karşılayacağım kaynaklara sahibim ve bunu kullanıyorum. Gürül gürül akan bir çağlayan gibi hayatın nimetleri akıp gelir sürekli. O çağlayanın içinde neşe ve huzurla yıkanıyor ve doya doya içip kanıyorum. Her zaman içimdeki sonsuz kaynakla birlikte olduğumu bilirim. Benim asıl zenginliğim işte ona sahip olmaktır. Ve bu duygu bütün zenginliği bana çeker. Bolluk duygusu sahip olduğum şeyler dolayısıyla hissettiğim bir şey değildir. Varlığımın kendisi zaten ihtiyaçtan uzaktır. Temizlenmek ve gelişmek, olgunlaşmak için çıktığım bu yolda benim için en uygun araçlar her zaman yolumun üzerinde beni bekler. Hayatımda bol sevgi, bol para, yeterli zaman ve sonsuz bilgi her zaman mevcut. Onlar tam zamanında karşıma çıkıyorlar. Ben de uzanıp onları alıyorum. Her anımı hayatımın en önemli anı ve karşılaştığım her kişiyi hayatımın en önemli kişisi olarak düşünürüm. O beni yarattı ve bütün ihtiyaçlarımın garantisini verdi bana. Yaradan beni sever. Onun katında ve yanında özel bir yerim olduğunu bilirim. Şimdi ve gelecekte bütün ihtiyaçlarım onun garantisi altındadır. Çalışarak, üreterek ve paylaşarak yaşadıkça bolluk bana akar. Sahip olduğum bolluğu paylaşırken verdiklerimin bana çoğalarak geri geldiğini bilirim. Bir elim bana sunulan bolluğu almak için yukarıdaysa, diğer elim ihtiyaçta olana vermek için aşağıdadır. Böylece ben alma verme döngüsünü sürdürmüş olurum. Kimsenin kalbini kırmaya, hakkını yememeye özen gösteririm. Böylece bolluğun önünü kesecek enerjileri hayatımda barındırmam. Her günüme neşe, mutluluk ve kahkaha ile doldururum. Her bir saniyeyi bir gün gibi, her bir günü bir hafta kadar verimli yaşarım. Cebimdeki her bir lira 1000 lira gibi bereketlenir ve 1000 lira 10.000 lira gibi. Her yaptığım işe bütün dikkatimi, bütün sevgimi katarım. Her ne yapıyorsam en iyisini, en güzelini yaparım. İşim benim imzam gibidir.
Ve her ürettiğim şey bana birçok zenginlik katar. Çünkü ben ürettiklerimle insanların hayatlarına anlayış, sağlık, umut, konfor ve güzellik katarım. Ürettiklerim onların hayatlarında fark yaratır. Onlar da bana bunun bedelini sevinçle ve bolca öderler. Bu arada gereksiz israftan, boşuna ve gösterişe yönelik harcamadan kaçınırım. Çünkü bilirim ki Yaradan israftan hoşlanmaz. Gereksiz harcamalarda dikkatli ama kendim ve başkalarının hayatına katkıda bulunacak harcamalar için cömertim. Bolluğu hayatıma çeker ve bolluğu isterim. Her an yaratıp çoğaltan Yaradan'ın bu döngüsüne ben de katılmış olurum.